Kendilerine ehli sünnet ve cemaat, peygamberin ve onun eshabının yolunda bulunanlar ve fırkayı naciye, selamete kavuşanlar adı verilen Müslümanların inançları şu yukarıdan beri yazdığımız gibidir. Bilindiği üzere Peygamber Efendimiz ile görüşüp ona iman edenlere ashab-ı kiram ve ashab-ı güzin denir. Ashabı görüp de onlardan feyiz alan Müslümanlara tabi'in adı verilmiştir. Ashab-ı güzin ile tabi'ine selefi salihin denir. Bunlar ehli sünnetin öncüleridir. Bunlar Peygamberimizin yolunu gereği üzere izlemişler ve İslamiyet'i her tarafa yaymışlardır. İslam birliğini ve topluluğunu kuvvetlendirmişlerdir. Din adına uydurmalardan uzak kalmışlardır. yetmiş üç. Ehli sünnetin itikat, inanç ve iman ile ilgili konularda yetkili büyük alimleri ve imamları vardır. Bunlardan her biri Selefi Salihin dediğimiz ashab ve tabiinin yolunda yürümüşlerdir. İslam aleminde yüz gösteren değişik görüşlere, felsefi nazariyelere karşı gerçeği savunmaya çalışmışlardır. İslam inancının ne kadar saf ve ne kadar doğru olduğunu genişlemesine incelemiş ve çeşitli delillerle ispatlamışlardır. İşte bu büyük mücahit alimlerden biri İmam Maturidi, diğeri de İmam Eşari'dir. yetmiş dört. İmam Ebu Mansur Muhammed Maturidi, Hicretin iki yüz sekseninci yılında doğmuş ve üç yüz otuz yılında Semerkant'ta vefat etmiştir. Memleketi olan Maturid, Buhara ilçelerinden biridir. Kendisi Hanefi mezhebindeydi. Çok kıymetli tefsiri ve başka eserleri vardır. Bizim itikatta, inançta imamımızdır. Hanefi mezhebinde bulunan Müslümanların büyük çoğunluğu inanç ve itikata bu Ebu Mansur Maturidi'ye bağlıdır. yetmiş beş. İmam Ebu'l Hasan Aliül Eşari, Hicretin iki yüz altmışıncı yılında Basra'da doğmuş, üç yüz yirmi dört yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Büyük dedesi Ashab-ı Güzin'den Ebu Musa el-Eşari'dir.
Ebul Hasan el-Eşari Şafii mezhebine bağlıydı. Ehl-i sünnet itikadına pek çok hizmetler etmiştir. Çok değerli eserleri vardır. Malikilerle Şafiilerin hemen hepsi, Hanefilerin bir kısmı ile Hanbeli mezhebinde olan Müslümanların bazı ileri gelenleri itikat konularında Ebul Hasan el-Eşari'ye uyarlar. yetmiş altı. İmam Maturidi ile İmam Eşari arasında esas bakımından ayrılık yoktur. Her ikisi de ashab ve tabi'in yolunda gitmişlerdir. İkisi de hak üzeredir. Ancak ikinci derecede bulunan bazı konularda ayrı görüşleri vardır. Fakat bunların başlıcaları da görünüşteki ifade değişikliğinden başka bir şey değildir. Bugün Müslümanların büyük çoğunluğu itikat bakımından ya İmam Maturidi'ye veya İmam Eşari'ye bağlı bulunmaktadır. Yüce Allah hepsinden razı olsun. Amin. Akıbet takva sahipleri içindir. Kasas Suresi seksen üçüncü ayet.